Ben dedim gari gelsene.
Dur dur, kartı tutuyorum, hiçbir şey ötmüyor.
Aa, Esad'ım ıslanacak.
Aşağı iniyoruz. Bir şeyler bakacağız. Nasılsınız? Ben çok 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 candan öteyim. Bugün benim için çok güzel, çok mutlu bir gün. Hava kapalı ama benim için cıvıl cıvıl çünkü üniversiteden çok sevdiğim iki tane arkadaşım Samsun'a geliyorlar. Onlarla bir gün geçireceğiz ve onları 1,5 yıldır görmüyorum. Yani onun için yani çok mutluyum. Ya gerçekten inanılmaz <laughs> mutluyum yani. Onları çok özledim. Bir an önce onlarla görüşmek istiyorum. Hazırlandım. Makyajımı yaptım. Eyeliner çektim. Böyle ilk defa çektim bu arada <laughs> eyeliner'ı. Pek beceremiyorum eyeliner'la. Aram pek iyi değil ama yapmaya çalıştım olduğu kadar. Benim de biraz hoşuma gitti ilk denemeye göre. Gayet güzel. O yüzden bu şekilde dışarı çıkacağım. <laughs> Sabah beni Meltem aradı, o uyandırdı. Dün gece haberleşmiştik akşam, hani sabah erken geleceklerdi çünkü. Beni ara uyandır diye. Böyle birden o arayınca kendimi böyle üniversitede gibi hissettim. Çünkü okul zamanında sürekli o beni arar, o beni uyandırırdı. Ne böyle birden eskilere döndüm yani. Tekrar onlarla birlikte okumak isterdim yani. Sadece onlarla birlikte okumak isterdim. Çünkü dışarı çıkacağım. Biraz heyecanlıyım. Meltem aradı. Çıkmışlar hastaneden. Ben de dedim bizim buradaki durağın ismini söyledim. Tramvayın oraya gidiyorum. Onlar da o tarafa gelecekler.
Poz veremedim ama.
<laughs> Tamam, kırmarım. Şu an kahvaltı yapmadığımız için şimdi sahile iniyoruz. Kahvaltı yapacağımız bir yer arayacağız.
Yürüyerek.
Ve özlem gidereceğiz. Gerçekten çok mutluyuz. 1,5 sene sonra görüştük.
Evet. Yes. Evet, Samsun bugün çok soğuk.
Tamam, o zaman hadi gidelim. Hadi.
<laughs> Esiyor. Samsun bugün esiyor.
Allah. Biz kahve diyarına geldik. Şimdi burada kahvaltı yapacağız. Kafe boş. İki kişi daha geldi sadece. <laughs> Çok suratsız.
A little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift.
Ya koyabilirim. <laughs> Esad'ım ıslanacak.
Tepkimi gördün. <laughs> Sırtım ıslanacak ya.
Esad'ım ıslanacak.
Like the day.
Şimdi yemin ediyorum.
Kolum gözükebilir.
Elini uzat.
Sinem videona enerji katıyor.
Aynen. Kanka o kadar cidden o kadar mutluyum ki. Yani bence
Hep olsun işte, hep beraber.
Brighten this melody.
Ya birlikte vakit geçirmeyi çok özlemişim ya cidden.
Bizi de özledim. Benim arkadaşım cidden yok ama Amasya'da.
Yani sizi falan çok özlemişim
Senin yine var.
Ya vardı, görüşemiyorum ki.
ya.
Murat'la görüşüyor.
Benim Mersin'de hiç arkadaşım yok ya. Esas
Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the leaves riding on the autumn breeze.
Resmen kafeye tıkılı kaldık çünkü aşırı bir
Çok güzel görünüyor.
yağmur. Aşırı bir yağmur yağıyor. Vallahi ne yapacağız hiç fikrim yok. Bir de AVM'ye falan da gitmeyi düşünüyorduk.
Kahve diyarına kaldı.
Ama bilmiyorum.
Buranın ışığı daha güzelmiş.
Aynen. Çok yağmur yağdı.
He?
<laughs> İnsan bakma öyle gülesim geliyor. Az önce oturduğumuz yere bayağı yağmur yağdığı için oradan kalktık. Şu an başka bir masaya geçtik.
Saçma.
<laughs> Bilmiyorum, oraya bayağı da gitmedim ben. Kafeden çıktık. Yağmur bayağı yağmur yağıyordu. Yağmurun dinmesini bekledik. Şimdi çıktık.
Beklemiyorum tabii ki. Bizim çevremizde yok ya.
<laughs> Şimdi çıktık. Türk İş'e AVM'ye doğru geçiyoruz. Orada biraz işimiz var. Daha sonra başka bir AVM'ye geçeceğiz. Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok.
Right here, it will be a little.
Biz şimdi kızlar tabii önden önden gidiyorlar ama AVM'ye geldik. Meltem alışveriş yapacak burada. Tabii ne yapıyorlar alışverişten önce? Gratis'e gidiyorlar çünkü neden gitmesinler?
Riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us.
Aşağı iniyoruz. Bir şeyler bakacağız. Bugün öyle çok uzun bir vlog çekmiyorum. Arkadaşlarıma daha fazla vakit geçirmek istediğim için. Öyle kısa, küçük, aklıma geldikçe çektiğim bir vlog, bir video olacak. Kahve almaya geldik şimdi. Kahvelerimizi bekliyoruz. Serin olduğu için üçümüz de sıcak kahve aldık. Bayağı yağmur yağdı çünkü bugün. <laughs> Meltem kahve içtirmedi bana. Şimdi biraz daha sohbet muhabbet, özlem gidermece. Bugünüm çok kaliteli geçiyor.
Biz şu an Piazza AVM'ye geldik. Yoruldum. Burada da biraz gezeceğiz. Yine Meltem alışveriş yapacak. Biz gez gez gez, yani ayaklarım kara sular indi gerçekten. O kadar çok yürüdük ki AVM'nin içinde yoruldum ve hala işimiz bitmedi. Gerçekten AVM'de boş boş dolaşmak insanı çok yoruyor. AVM'den çıktık. Artık saat 6 oldu. Onlar Amasya'ya gidecekler. Ben de eve geçeceğim. Biraz şu an içim buruldu. Üzücü.
O nasıl içti? İçim buruldu ne? Arabadasın, geziyorsun işte.
<laughs> Yani gideceksiniz diye yani.
Yalan söylüyor valla. İçi burulmuşa bak, gülüyor kanka.
<laughs>
Kameralar oynama.
Böyle çekmek istemezdim ama çok uzun zaman sonra arkadaşlarımı gördüm. Gerçekten. Üniversitenin bana kattığı en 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 iyi, en deli dolu arkadaşlardı. Tekrar üniversiteye gitsem kesinlikle yeniden onlarla birlikte okumak, onlarla birlikte olmak isterdim. Çok karanlık biraz ama otoparktayım. Onlar az yukarı çıktılar. Bir daha kim bilir ne zaman görüşeceğiz. Ya, hiçbir fikrim yok. Evet, Amasya Samsun arası çok uzak değil. Ama insan sürekli gidip gelemiyor. Pandemi oluyor vesaire falan. O güzel anıları hatırlayınca ve bir daha olmayacağını düşününce insan üzülüyor ve şu an gidecek olmaları beni üzüyor. Çünkü kalmalarını istiyordum. Ama fırsat, nasip, imkan şu an olmadığı için ayrılmak zorunda kalacağız. İyi ki benim arkadaşlarım. İyi ki hayatıma girmişler. Çok güzel 2 sene geçirmişim. İyi ki onlarla arkadaş olmayı tercih etmişim. Bu yüzden çok mutluyum. Beni en iyi tanıyan, nerede hangi sorunu çıkarabileceğimi en iyi bilen arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum. <laughs> Çünkü bundan sonrasını onlar gittikten sonra çekersem bayağı sulu göz olarak çekeceğim ve böyle bir şey istemiyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeniyi çok görmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bugün size kısa bir video çektim. Yani editleyince ne kadar olacak bilmiyorum ama kısa olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarıma vakit geçirmek sürekli elimde telefon video çekmekten daha değerliydi benim için. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>